Herkese merhabalar. Bugün İzmir Kemalpaşa Çambel'den size sesleniyorum. altı yüz on altı metrekarenin içerisinde altmış beş metrekare bir evin yapının olduğu, elektrik ve suların hazır olduğu bir yerdeyiz. Ee, Çambel İğdecik, Kemalpaşa İğdecik yoluna yakın, Ankara asfaltına yakın, Çambel köyüne yakın, İzmir İstanbul otobanına yakın olan bir lokasyon ve içerisinde iki artı bir çok harika bir dairenin, bir evin yapının olduğu bir yer. Manzara çok harika bir noktada ve çevresinde, e, konu komşuların olduğu bir noktadayız. E, ulaşımı çok rahat, Çambel köyüne, e, çok rahat bir ulaşım sağlayacağınız bir yer burası. E, içerisinde yapılı sıfır, e, kullanılmamış iki artı bir bir yapı var şu anda. O yapıyı göstermek istiyorum. Evet, görüyorsunuz mutfak tamamen çok harika ve güzel bir mutfaktayız. Şöyle içeri geçiyoruz. Bir oturma odası sizi burada karşılıyor. Burada bir yatak odası şu şekilde ve banyo ve tuvaleti burada sizi karşılıyor efendim. Dediğimiz gibi elektriğimiz, suyumuz aktif, çalışır vaziyette ve bu gayrimenkul içinde gayrimenkul uzmanı olan Coşkun Çetin'le görüşebilirsiniz. Geniş bir verandaya sahip olan bir mekan burası. Ve şu manzarayı görebiliyor musunuz? Can alıcı noktamız burası.